Monster Notebook YouTube kanalından herkese merhaba. Bu bölümde psişik yetenekler kullanmaya doyacağımız Psychonauts 2'den bahsedeceğiz. Oyun dünyasının tartışmasız en yaratıcı isimlerinden Tim Schafer'ın imzasını taşıyan 2005 çıkışlı Psychonauts, oyun otoriteleri tarafından kült mertebesine yerleştirilmişti. Aslında otoriteler bunda haksız da sayılmazdı. Zira 3 boyutlu bir platform macera oyunundan beklenmeyecek zenginliğe sahip Psychonauts'ta yönettiğimiz Raz ve yaşadıkları çok ama çok ilginçti. VR sistemleriyle deneyimlenebilen Psychonauts in the Rhombus of Ruin'i saymazsak Psychonauts 2 ilk oyunun tam 16 yıl sonrasında karşımıza çıkıyor. Ailesinin istememesine rağmen psişik güçler kullanan gizli bir örgüte girmeye çalışan Raz'ın yaz kampı maceralarını oynadığımız ilk oyunda zihinler arası yolculuklar yapıyorduk. Bu yolculuklarda insanların sorunlarını ortadan kaldırıp bazı gerçeklerle karşılaşıyorduk. İkinci oyunda ise Raz bu örgüte stajyer olarak dahil olmuş durumda. Ama yapması gereken daha zorlu işler var. Psychonauts 2 doğrudan ilk oyunun hikayesini devralmıyor ve VR oyununun senaryosunu sürdürüyor. Ancak merak etmeyin, yapımın hemen başında geçmişte neler olduğuna dair kısa bir anlatım mevcut. Birinci oyunun çılgın dünyası, keşfedilebilecek unsurların çeşitliliği ve karakterlerin arka planları Schafer'ın hikaye anlatıcılığı sayesinde mükemmel işlenmişti. Aynı durum üstüne konularak ikinci oyunda da devam ettiriliyor. Raz'ın oyun içerisinde etkileşime geçtiği karakterlerin sözleri ve davranışları üzerine uzun uzun konuşulabilir. Her şey inceden inceye hesaplanıp oyuna yedirilmiş. Mekan ve bölüm tasarımları ise kesinlikle benzersiz. Yapımda kahkahalara boğulacağınız pek çok yer var. Ucundan köşesinden rol yapma unsurlarının da bulunduğu oyunda Raz düşmanlarına karşı özel yetenekler kullanabiliyor. Ancak bunları etkinleştirmek için biraz çabalamanız gerekli. İlk oyunun görsel stilinden izler taşıyan Unreal Engine 4 destekli grafikler, muhteşem seslendirmeler, oyunun dünyasına girebilmenizi kolaylaştıran müzikler ve daha nicesi Psychonauts 2'yi bu yılın en önemli oyunlarından biri yapıyor. Birinci oyunu oynamamış olsanız bile çıktığı gün Game Pass'e dahil olacak yapımı mutlaka deneyimleyin. Bu bölümde uzun bekleyişlerin ardından nihayet kavuştuğumuz Psychonauts 2'den söz ettik. Hazırladığımız videolarla ilgili fikirlerinizi yorum bölümüne yazmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın, canavar gibi kalın.